Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte geyik avı yapacağız. Yani şu an elimde görmüş olduğunuz tüfek arkadaşlar aslında şey yani formalite amacı. Kullanmayacağım. Belki önümüze ayı çıkar. Ne bileyim. Yani ayı çıksa da büyük ihtimal erkeğine ateş ederim. Onun dışında ateş etmem. Bunu da arkadaşlar yedek olarak aldım yanıma. Belki kurt falan görürüm iyi böyle. Yani bunu pek fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Ve ne bileyim geyik kaçar, albinodur geyik. Hani nadir bir hayvandır. Yani anladınız siz. Tedbir amaçlı bunu yanımda alıyorum. Onun dışında full bununla av yapacağım. Burada bir tane çadırım ve bir tane de standım var. Aynı şekilde de burada da aynı şekilde. O zaman sizi fazla bekletmeden arkadaşlar çadıra ışınlanacağım. Arkadaşlar şimdi önüme en az dört tane erkek geyik çıktı. Yani bir de ayı da var arkadaşlar burada. Ayı diş ayı vurmam. Şu geyikleri bir çağırayım ya. Bu çok iyiymiş. Şu çok iyi. Şuna bir de bakayım bir. Bu çok iyiymiş lan. Acaba onu buraya getirttirebilir miyiz ya? Şimdi arkadaşlar hem sağımda hem de önümde var bir tane erkek. Bu dişiler biraz sıkıntı ya. Güzel. Çok güzel. Birini imha ettik arkadaşlar. Sağımda üç tane erkek var. Çok iyi şu ya. Şu çok iyi arkadaşlar. Şuna bakın. Gel bakayım. Biraz daha gel. Biraz daha, biraz daha. Durursa vururum arkadaşlar ben de. Çok güzel. Çok güzel. Dişiler bile fark etmedi. Harika. Erkek mi lan o? Erkek misin lan sen? Erkek. Ay en azından kötü bir erkek. Tamam kaçsın o. Tamam kaçın siz, sıkıntı yok. Beni, beni ilgilendiren sağımdakiler. Fark mı ettin? Fark etmezsin ya.
Ay ben şansıma sokayım arkadaşlar. İki tane daha erkek geyiğimiz var, güzel. Sağdakilere kafam takıldı arkadaşlar. Bu geldi de. Diğerini bekliyorum. Diğerini görmedim. Bunun yanlış sıkıntımız yok. Durursam ben de. Dur bakayım. İyi. Çok korktum bak. Dedim kaçacak. Çok korktum var ya böyle. Bir an düşmedi ya arkadaşlar. Bir an dedim tamam. Dedim tamam kesin kaçacak da yok. İyi. İyi. Şu an şimdiden dört tane arkadaşlar geyik avladım. Aha bir tane daha var lan orada. Erkek mi lan o? Yok dişi. Tamam bunu siktir edin arkadaşlar. Bu kalsın. Ufak bir göz yanılması. Olur bu türlü şeyler. Geyik tam arkamda arkadaşlar. Mecburen çökeceğim. Hemen yukarı çık. Hemen yukarı çık. Bir tane daha var. Yalnız herhalde evet alamadım. Şimdi homurtu düdüğünü arkadaşlar aldım. Bunda böyle bir sesi var. Biraz garip bir sesi var. Şu ana kadar hiçbir işe yaradığını görmedim. Gel bakayım. Ya bu boşuna aslında ok şey biliyor musun? İsrafı yani. O kadar para veriyoruz oka. Neyse bir tane daha böylelikle vurmuş olduk. Totalde üç tane erkek arkadaşlar. Bu arada bir şey geliştirmişiz. Ne diyor? Tamam. A- Albelet. Konuşamadım bir dakika. Arbelet. Becerimiz artmış arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Erkek nerede? Ben erkeğini bekliyorum. Bir gelmedi ya. Arkadaşlar geldi. Baba geldi baba. Baba geldi. Bakayım. Oy, boynuzları çok iyi bunun. İyi değilmiş. Yani kilosu iyi değil de boynuzları iyiymiş de skor da iyi. Çok güzel ya. Tamam. Biz yolumuzu bulduk ya. Bugün burası akıyor arkadaşlar. Biraz daha gelsin ben e, açık konuşayım. İşte o dişi gelmeyeydi iyiydi. Bak gelmeyen dişi erkek hayvan görünce gelmeye başlıyor arkadaşlar. Niye geliyorsun yani sen? Niye geliyorsun ya?
Buradan vuramaz mıyım acaba? Vuramam ya. Hiç kendime güvenmiyorum. Çok ciddiyim arkadaşlar. Hiç kendime güvenmiyorum. Gel lan. Oğlum gelsene. Bak dişi geldi, kaçacak şimdi ya. Herhalde buradan vurmak zorunda kalacağım ya. Öyle görünüyor. Hah gel. Çok güzel. Biraz daha ilerle. Biraz daha ilerle. Buradan vururum arkadaşlar. Tamam bizde. Durduğu anda indiririm. Dur artık. Haydi. Gerek kalmadı. Tamam. Çok temiz. Harika. Perfect. Perfect miydi? Perfect miydi? Her neyse arkadaşlar. İngilizcem yok. Dalga geçmeyin. Teşekkür ederim. Ben bir hasılatımıza bir bakalım ya. Bir kapak fotoğrafı arkadaşlar hoş gider. Şuna bakar mısın? Şunun güzelliğine bakın ya. Toplam yedi ok, yedi av. Harika ya. Şuna bakın. Çok iyi. Şu, şöyle bir... Bir dakika. Nereden alınıyordu lan? Heh. Tamam. Bu ya. Oy çok iyi. Oy. Şuna bak. Harika. Çok da iyi vurmuşum bu arada arkadaşlar. Ya ben şöyle bir fotoğraf çekineyim ya. Şöyle. Ok niye havada? Neyse boşver. Bunun bir önemi yok. Harika. Bakın arkadaşlar. Terminator gibi. Bam bam. yedi ok yedi av. Harika. Bunlar zaten dişi. Skora hiç bakmaya gerek yok. Skor falan vermiyor. En önemli olan üç tane erkek. Birincisini aldık zaten. Şunu da hemen bir al bakayım. O buradan erkeği nasıl aldın ya? Mesela bu erkek ama arkadaşlar. Yani vurmasan daha iyi. Yani pek iyi bir erkek değil. Dişi zaten, bakmaya gerek yok. Bu az önce vurdum. Bu da çok iyi. Baksanıza şuna ya. Şuna bakın ya. Çok iyi ya. Boynuzları çok iyi ya. Alsam mı lan bunu acaba? Vazgeç. Tamam, gerek yok. Bunu şeyden alırız arkadaşlar. Buna bakacağım oyun sonu. Çıktıktan sonra bir doldurabilirim içini. Asıl buna bakayım bir.
Oo, bu da iyiymiş. Bu daha iyi. Skoruna bakar mısınız arkadaşlar? Çok iyi bu. Buna da bir bakacağım. Buna da bir bakacağım. Arkadaşlar şu an iki yüz seksen sekiz G M S, yani para, oyun parası almış olduk. Şimdi ben biraz arkadaşlar buradan ayrılabilirim. Yeter yani, burayı sömürdüm. Yani çok bereketli bir avdı yani. Sabahtandır arkadaşlar. Dur sabahtandır demeyeyim yani. Gerçek zamana dayalı yarım saat içerisinde yedi av. üç tane de erkek. Harika. Arkadaşlar şimdi buraya geldim. Şimdi Puma için kaset çaları kurdum. Bir baktım ne göreyim. Erkek. Şimdi bunu çağırmanın bir yolu yok arkadaşlar. Çok kötü mü vurdum acaba? Biraz kötü vurdum herhalde arkadaşlar. Çok kötü vurmuşum da hayvana. Hayvan irkilmedi bile. Şimdi de böyle deneyeceğim. Şaka gibi ya. Buna da düşmüyorsa ben daha ne bileyim ya. Gerçekten şaka gibi ya. Yani daha nasıl olacak bu iş? Düştü mü lan o? Düşmüş lan. İyi, güzel. Güzel güzel. Ya dedim şaka gibi yani, daha buna da düşmüyorsan. İlk atış rezalet de bu arada. Bağırsağından vurmuşum. Belliydi yani zaten berbat bir e, vuruş olduğunu farkındayım arkadaşlar. Ama bu ikinci vuruşum direkt e, sol akciğere denk gelmiş. Güzel. Aslında güzel değil. İki mermi harcadım. Hiç de güzel değil yani. İlkinde gerek ki onu indirebileyim arkadaşlar. Olmadı. Arkadaşlar şimdiki hedefim diğer taraf olacak. Yani buraya ateş ettim arkadaşlar. Yani tüfek sıktım. Burada daha da bir şey dolanmaz. Bitti yani burası. Arkadaşlar şimdi ben buraya geldim. Burada biraz epeyce zaman harcadım. Yani gele gele arkadaşlar bir dişi geldi sadece. Onu da yine tek bir okla arkadaşlar indiriyorum. Gele gele arkadaşlar dişi geldi. La hiçbir şey olmaz ya. Geyik de yok yani. Aha geyik yok dedim, geyik geldi lan. Ah. Arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum, ne oluyor lan bana? Ne bu kadar heyecanlanıyorum ben? Ay beklediğime değdi mi acaba? Bakayım bir. Eh idare eder. Ayı mı, ay, ayı mı lan o? Vallahi ayı. Bakayım.
Di- dişiymiş bu ama iyiymiş la. İyi, dişi ama çok iyi arkadaşlar. Aha karşıda da bir şey gördüm. Bir dakika. Bir dakika, beklediğime değdim lan yoksa o kadar. Bir dakika. Vallahi erkek. Vallahi erkek arkadaşlar bu da. Bu da erkek, bu da erkek. Dön lan bana. Oğlum dön lan, o kadar çağırdım lan. Oraya gitme. Aha karşıda da var. Oğlum ne oluyor? Ben bugün çok şanslıyım ha. Bugün bereketli arkadaşlar. Bugün bereketli. Bugün bereketli ya. Aa ayı var. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum her yerde hayvan var. Bir dakika. Oyunun bu oyun buga falan mı girdi? Gel gel. Gel kurban olayım gel ya. Haydi be. Hay. Ayı lan o. Oğlum erkek mi lan? Erkek de indireyim. Erkek de indireyim. Oy skora bak. Geyi, geyi siktir mi etsem acaba? Çok ciddiyim ha. Çok ciddiyim. Geyiği siktir mi etsem acaba? Biraz daha gelsin indireceğim. Biraz daha gel. Tamam fazla gelme. Kaçma, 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 kaçma. O şerefsiz ya. Nasıl fark ettin ya? Nasıl fark ediyorsun abim ya? Keşke ayıyı indirseydim ya. Moralim çok bozuldu. Lan her yerde hayvan vardı. Keşke indirmeseydim. Çok pişman oldum şimdi ya. Erkek mi lan o da? Oğlum bu da erkek. Bir yerden kurt sesi alıyorum şu an. Bir dakika. Oh kaçmadı. Kaçmadı. Nice. Nice. Çok iyi. Ayımız gitti arka. Bir tane daha mı var? Gelme. Gelme. Bir dakika, orada hayvan gördüm. Bir dakika. Abim sen nereye gidiyorsun? Ne siktir et o gitsin ya. Sen gel bana. Sen gel bana. Kurt çağırıyorum. Onu çağırıyorum. Gelmiyor hayvan ya. Gelmiyor.
Olmadı bu. Bu olmadı. Ah bu olmadı. Ah hayır ya, hayır ya. Gitme oğlum oraya, gitme ya. Bir kurt daha geldi. Bu dişi ama önemli değil. Evet, bunu da başarısız bir av oldu arkadaşlar bu da. Ama önemli değil. O düşecektir arkadaşlar. Dişi zaten. Dişi, dişilere vurmuyoruz. Dişilere vurmuyoruz. Şimdi agacım sen oradasın. Ama gelmiyorsun bize. Yani vurayım mı? Vurdum gitti ya. Bu da başarısız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Totalde üç tane hayvanı yaraladım arkadaşlar. Bunları şimdi ben arayacağım. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım. Şimdi arkadaşlar onları bulmaya çalışacağım. Bulurum yani, sıkıntı yok. Yaraladım yani. Ee, beni üzen tek şey e, ayı oldu. Erkek ayı çok iyi bir skoru vardı arkadaşlar. Ee, onun keşke bilmiyorum ya. Keşke ateş etseydim yani. Değmedi. Onu vurmam için de ateş etmem lazımdı. Ateş etseydim bunları vuramazdım. Bunu direkt kalbinden vurmuşum arkadaşlar. yetmiş bir G M S. Çok güzel. Av değeri yüz. O diğeri fazla kaçamamıştır. Ben şimdi bulacağım arkadaşlar. Şimdi gidip şu kurduma bir bakayım. O, o geyik de fazla kaçamaz. Ona da vurdum arkadaşlar. Düşecek bir yere onlar. Bakayım. Dişi arkadaşlar. İyi yerinden vurmuşum. Çok güzel bölgelerinden vurmuşum. on dokuz. Allah bereket versin. Yeter. Adam olana çok bile. Şimdi şu kurdun bir peşine takılacağım arkadaşlar. Bakayım. Bağırsa, bağırsaktan vurmuşuz arkadaşlar. Pek fazla yaşayamaz bu. Tamam ya, bu bende. Bunu bulurum arkadaşlar. Arkadaşlar buldum bu arada kurdu. Tam iyi vuramamışım. altı G M S. Yani altı G M S için buradan buraya kadar gelmek. Yani çok zahmetli bir işti benim için. Şimdi bir daha geri döneceğim arkadaşlar. Aşağıda bir tane ayı var. Oo. Yukarı çıkacağım ya. Nereden geldiğini bilmiyorum.
Arkadaşlar indirdim. Çok güzel indirdim. Açım çok dardı ve indirdim arkadaşlar. Acaba diğeri neydi? Burada bir tane daha vardı. Bunu indirdim. Bakayım bir. Çok iyi vurmuşum bu arada. altmış. Bak yani ben buraya kurt için geldim. Bir tane daha geyik. Büyük ihtimalle o erkekti bu arada. Aynen de öyle erkek valla. Aynen. Of çok iyiymiş bu. Şuna bakın arkadaşlar. Çok iyiymiş. Ay moralim bozuldu. Keşke bu denk geleydi ya. Keşke bu denk geleydi. Şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Bakın yani niçin geldim? Kısmette ne çıktı yani görüyorsunuz. Arkadaşlar vurmuşum. Vurmuşum arkadaşlar. Yani akciğerinden vurmuşum. Yani ne olursa olsun ben bunu bence gayet iyi vurmuşum. Hayvan dayanıklı çıkmış. Bu benim suçum değil. Yani ben çok şanslı bir insanım arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Herhalde oyunda yani ne zamandır oynamıyorum. Herhalde hayvan avını biraz çoğaltmışlar arkadaşlar. Gerçekten çoğaltmışlar. Yani ben bu kadar beklemiyorum ya. Ya ben bu kadar erkek beklemiyordum. Neredeyse pek fazla dişi çıkmadı arkadaşlar önüme. Ya bu bu arada durduğu anda ben bunun fişini çekerim. Yeter ki dursun. Durduğu anda fişini çekerim. Dur ama artık. Durmasına bile gerek yok. Harika bir atış. Yani bilmiyorum ya, farklı bir şey arkadaşlar. yetmiş iki G M S arkadaşlar bu da. Yani şu an ya geyik avına doydum ben bugün. Arkadaşlar yine erkek geyik. Size yemin ederim yine ses verdi. Şaka gibi arkadaşlar, gidemiyorum bir türlü. Oğlum yok böyle bir şey, çıldıracağım. Yuh ya. Şaka gibi ya. Ya her yerden erkek geyik fışkırıyor. Çok iyi ya, çok iyi. Ya çok iyi. Şunu vur, şunu, şunu da vuracağım ben ya bu arada. Nerede o?
O kaçsın. İnanın bana gram umurumda değil. Burada. Burada. Gördüm. Bakın bakın şuna bak. Ha ya bu bir ciddi olamaz ya bu oyun. Ben çok açık söylüyorum yani. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Bu da mı erkek? Bu da erkekse yuh diyeceğim. Bu da erkek. Şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi, ben hiçbir şey demiyorum şu an. Ben şu an hiçbir şey demiyorum abi. Bir şey demek istemiyorum yani. Ben be, yani na, nasıl ya ben? Ben artık aklım almıyor yani. Çok garip, çok garip yani, çok garip. Ya bu kadar iyi değil ama erkek yani sonuçta. Ne yapsam bunun üstüne falan mı gitsem? Ya da vazgeçtim ya. Çok ciddiyim arkadaşlar, vazgeçtim. Ben gidip hayvanı alıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Yeter. Biri de tepemde şu an. Biri şu an tepemde arkadaşlar. Geyik büyük ihtimal, onu boş ver. Çok garip video oldu ya. Bu da altmış dokuz G M S verdi arkadaşlar. Arkadaşlar size şu an bunu söylemek istiyorum. Ben, tamam mı? Bu bölgede en az sekiz tane geyik avladım. Bu bölgede bir tane ayı avladım erkek. Onun dışında burada arkadaşlar, bu bölgede yani en az dokuz tane, on tane, yani hatta yani videoya koymadım. Belki bir sürü de geyik olacak. Kurt, ayısı olsun, bir tane büyük ayı kaçırdım. Yani harika bir av oldu ya. Yani şurayı hiç kullanmadım bak. Şu, şuralar daha kullanmamışım yani. Buraları hiç daha kullanmamışım. Aynı şekilde tepeler bak duruyor yani. Buralar komple duruyor yani. Hiç kullanmamışım. Bu bölgede, yani şu bölgede avladığım geyiği bir ben şu an biliyorum. Bir Allah biliyor. Yani bir de videoya eklediklerimi siz göreceksiniz. Manyak yani, manyak. Manyak av yaptım ya. İki tane de arkadaşlar erkek var karşıda. Onlar da es geçiyorum, yeter. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.